Cezaevinde olan yüzlerce, binlerce basın emekçisini selamlıyorum. Üçüncü yılınız kutlu olsun. Mücadeleniz daimi olsun. Başarılar dilerim.
Yeni Yaşam Gazetesi'nin 3. yıl dönümünü canı gönülden kutlar ve gerçekler karanlıkta kalmasın diye canı gönülden emek veren, cesaretle haykıran, canlarını ve özgürlüklerini kalem ve fotoğraf objektiflerine yerleştiren, gerçekleri yazan basın emektarlarına, basın emekçilerine selam, saygı ve sevgilerimi sunarım.
Yaptıkları gazete yayınlarıyla gerçeklerin karanlıkta kalmamasını sağlayan özgür basın geleneği mirasıyla Yeni Yaşam Gazetesi'nin tüm emekçilerine sevgiyle ve selamlarımı gönderir. Üçüncü yeni yılın daha büyük başarılara vesile olmasını dilerim.
Ve Yeni Yaşam Gazetesi'nin 3. yıl dönümünü canı gönülden kutluyorum. Böylesi zor bir dönemde, baskıların, zulüm politikalarının büyüdüğü bir dönemde her daim halkların özgürlüğü için kalemlerini, yazılarını ifade ettiler. Sizleri çok seviyorum. 3. yılınız kutlu olsun yoldaşlar.
Sêyemîn salvegera rojnameya Jiyana Nû bi Tirkî Yeni Yaşam Gazetesi ez ji dil û can pîroz dikim. Bi rastî kar û xebatê dikin, ez bi gelekî serkeftî, hêja û bi qedr û qîmet dibînim. Ez hêvî dikim bi hîn kar û xebatên xweştir, serkeftîtir vê bikin.
Hakikati, gerçekliği cesaretle, özveriyle bizlere sunan özgür basın yayın çalışanlarına emeklerinden dolayı ve yeni yayın yılında başarılar, sevgiler, saygılar sunuyorum.
Özgür basın geleneğini sürdüren ve hakikate giden yolda bize ışık tutan tüm özgür basın emekçilerine teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Yeni Yaşam Gazetesi'nin 3. yılını kutluyor ve tüm emekçilerine selam ve sevgilerimi iletiyorum.
Bu koşullarda gazetecilik yapmak gerçekten çok zor. Fakat Yeni Yaşam acılı ve dirençli bir gazetecilik geleneğinin ardılı. Umarım barış günleri gelir ve o günlerde de gazetecilik yapma şansı elde edilir. Nice yıllara kolaylıklar diliyorum.
İnatla ve inançla yazı yazmayı sürdürmenizi alkışlıyorum. Yeni Yaşam Gazetesi'nin 3. yılını sevgiyle kutluyorum.
Hayatta kalması için sahiplenmeliyiz, okumalıyız, paylaşmalıyız. İyi ki varsın Yeni Yaşam. 3. doğum günün kutlu olsun.